Günaydın arkadaşlar. Şu anda Park Natalka diye bir yere geldim. Bugün hava 28 derece ama çok güzel bir esinti var. Buraya nasıl geldik? Pozniaky Metro Station'dan 511 numaraya matruşkalara bindim. Benim oraya daha yakın olduğu için, bizim eve daha yakın olduğu için siz de artık onu kendiniz ayarlarsınız gelmek isterseniz. Tekrar yön değiştirdim. Aktarma yaptım. Kerchenska Square'da indim. 476 numara matruşkaya bindim. Arkasından da Akademiya durağında indikten sonra şu görmüş olduğumuz blokların arkasındaki parka varmış oldum. Şu an Kiev'deyiz. Dün Lviv'deydik. Lviv'den döndük, Kiev'deyiz. Parklarla ilgili çok bir ayrıntı anlatmama gerek yok. Ama güzel bir yer.
А возьми ее за ногу, да.
Tam piknik yapma yeri. Tabii temiz olsa burada girilir. Göl sanırım burası. Muazzam bir esinti var. O kadar güzel rahatlatıyor ki 28 derecelik sıcaklığı hissetmiyorsunuz bile.